Prensiplerine sıkı sıkıya bağlı şirket. Etik kurallarıyla dünyaya hitap eden şirket. Biz, müşterileriyle büyüyen, çekinmeden paylaşan Atomy. iki bin dokuz yılında kurularak günümüze kadar gelen Atomy, iki bin yirmi iki yılında global satışlarda iki nokta iki trilyon won'a ulaştı, global üye sayısı on beş milyona erişti. Müşteri memnuniyetinin de ilerisinde, müşterilerinin başarısına öncelik veren Atomy hala bunun için çabalamakta. Kaliteli ürünleri uygun fiyatlarla satışa sunan Atomy'nin ekonomik gücü dağıtım ağında saklıdır. Atomy'nin günümüze kadar devam ettirmeye çalıştığı mutlak kalite ve mutlak fiyat felsefesi, sağlık ürünleri, güzellik, yaşam, gıda, moda ve ev eşyaları gibi Atomy'nin bütün ürünlerinde yatmaktadır. Toplam satışlarda iki trilyon won'u aşan, aynı sektörde sekiz yıl üst üste satışlarda birinci sırada yer alan Hemohim, tekli ürünlerde yirmi bir ülkede uluslararası patent sahibi olmakla beraber gıda takviyeleri alanında tarih yazmaya devam etmektedir. Piyasaya sunulduğu günden bu yana yıllık seksen üç milyar dolar satışla sektörün en çok satan kozmetik ürünlerinden Absolute Cell Aktif Cilt Bakımı, kozmetik sektöründe ilk kez Kore Fikri Mülkiyet Ofisi'nden Kral Sejong ödülünü almasının yanı sıra yeni nesil dünya standartlarında bir ürün olarak seçilmiştir. Gelişen teknoloji ve maddeleriyle yeniden doğan lüks kozmetik ürünü The Fame, Atomy'nin ürün felsefesini temsil eden, kullanıcıları tarafından çok sevilen bir üründür. Atomy, tüm kurumsal faaliyetlerinde müşteri odaklı yönetim sistemini benimser. Bu çabalar ard arda iki yıl boyunca endüstrinin tek tüketici odaklı yönetim sertifikasını alarak kendini göstermiştir.
iki bin on yılında Amerika ile başlayan yolculuğuna Asya, Güney Amerika, Güneydoğu Asya ve Avrupa gibi kıtaların yirmi beş ülkesinde şube açarak devam eden Atomy, üye sayısı on beş milyonu aşan global bir şirkettir. iki bin yirmi ikide Brezilya, Moğolistan ve Özbekistan'da şubeler açıldı. iki bin yirmi üç yılında Almanya ile başlayarak önümüzdeki beş yılda yirmi şube açılışına daha hazırlık yapılmakta. Dünyanın her yerinden mutlak kalite ve mutlak fiyatı karşılayan ürünleri global satış ağı olan Global Sourcing, Global Sales yani G S G S stratejisi aracılığıyla tedarik ediyoruz. Bizzat seminer vererek yeteneği olsun olmasın herkesin başarılı olmasını sağlayan Atomy'nin başarı sistemi sadece Atomy'de bulunan özel bir itme kuvvetidir. Çevrim içi ve çevrim dışını aşan yeni nesil bir dağıtım yayın istasyonu olarak zaman ve mekanı parçalayarak Atomy'nin vizyonunu dünyanın dört bir yanındaki üyelere sunan Dünya Semineri. İş ve kültürü birleştiren eğlence ve medya. Atomy, zaman ve mekanı aşan çeşitli hizmetler sunarak global bir başarı sisteminin vizyonunu ortaya koymaktadır. Atomy, iş ortaklarının kalite açısından ellerinden gelenin en iyisini yapabilmeleri için teslimat sonrası bir hafta içerisinde nakit ödeme, faizsiz işletme fonu ve ortak kalite yönetim sistemi gibi birçok destek paketi sayesinde birlikte büyüme kültürünü oluşturmaktadır. Paylaşmak bir şirketin olmazsa olmazıdır. Toplumun refaha ulaşması için Atomy şirket ve çalışanları, partner firmalar ve üyelerin hepsi birlikte paylaşım kültürünü yaşatmaktadır. Yurt dışı şubeleri yardıma ihtiyacı olan yerlere tek yürek olarak herkesin mutlu olmasına aracılık etmekte. Prensiplerine sahip çıkarak dağıtım alanında yenilik yapan şirket. Herkesin saygısını kazanarak globalleşen şirket.
Müşteri tatmininin de ötesine geçerek müşterilerinin başarılı olmasının hayalini kuran şirket. Ruha değer veren şirket. Kendiyle gurur duyan şirket. Atomy.